Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay ve yükselen yaylar. Sizler için olacak bu açılım. Şu anın enerjisiyle kapattığım bir kahve falı, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağız sevgili dostlar. Evet, sizler de niyetlerinizi, isteklerinizi tutuyorsunuz. Ve ben de onun eşliğinde kaldırıp bakacağım. Hemen şurada bir insan bir şeye yapışmış kalmış. Oradan belki çok net gözükmüyor ama yapıştığınız bir şey var. Şimdi yani çok istediğiniz bir şey de olabilir. Gelişmesini çok istediğin, olmasını çok istediğin bir şey. Ama burada biraz silik çıkmış ya. Bunu belki beklemen gerekecek bir müddet. Bir haberin olabilir. Bir şey olabilir. Yani biraz silik çıkmış, biraz hayali. Ya da şunu söylemek istiyor olabilir falım sizlere. Biraz gerçeğe yakın düşünmeniz sizi hayal kırıklığına uğratmayacak demek istiyor. Biraz daha gerçeğe yatkın düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bana burası ne hissettirdi? Birinden kopmak, ayrılmak istemiyorsun. Belki işinden, belki eşinden, belki partnerinden ya da çocuklarından. Her türlü yorumlayacağım. Burada sizi düşündüren bir olay var. Yani yapışıp kalmışsın. Bırakmak, belki ayrılmak istemiyor olabilirsin bir olayından. Şimdi şurada dalgalanan bir şeyler var. Sular böyle yukarı doğru fışkırmış. Burada gönlünüzün taşmış olduğunu, artık içinizdeki derdinizin, gönlünüzün çok dolu olduğunu, boşalmak istediğinizi, yani bir şeyleri artık anlatayım, rahatlayayım ya da bir iletişim süreci başlasın ya da artık bir işim olsun mu diye düşünüyorsun ya da şu sağlığım düzelsin diye düşündüğüm bir konum var. Burada sanki bu sular hem şifa anlamında da alacağım. Sağlıksal olarak bir ruhsal, bedensel bir rahatsızlığın varsa burada şifa bulacağınızı, artık bu suların güzel yönde aktığını, yani akışın güzel olarak gerçekleştiğini, bir müddet dağılan bir düzenin, huzursuz bir halin varsa bunun geçeceğini söyleyebilirim. Güzel fırsatlar yakalanabilir. Evet, burada hayali çıkmıştı. Belki zamandan dolayı hayali çıkmıştır. Yani ileride sen bunu yaşayacak olabilirsin. Döndürdüğüm zaman burada daha bir net çıkan olaylar var. Yani o düşündüğün neyse ilerleyen zamanda yaşayacaksın inşallah, ama yine de gerçeğe yatkın düşünmeniz sizi rahatlatacak olabilir. Şimdi dualarınız, dilekleriniz eşliğinde açtık. Burası gönlünüzün içi, niyetleriniz, istekleriniz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, bir yoldan geri dönülüyor. Yani bir yere gitmek isteyip tekrar vazgeçmiş olabilirsin. Bir ayrılık kararı alınmış, tekrar sonrasında vazgeçilecek olabilir. Öyle söyleyelim.
Bir işinin yani güzel gitmediğini düşünüp belki bir para yatırdın, bir şey yaptın, artık orasını sen daha iyi bilirsin. Bundan geri dönüyorsun daha fazla zarar almadan. Yani zararın neresinden dönsem kârdır diye düşündüğün bir olayını sonlandıracaksın. Belki de gönül ilişkisi adına güzel gitmeyen bir şeyi sonlandırabilirsin. Öyle de söyleyelim. Ya da hani en basitinden, en şeyinden düşünecek olursak, hani sağlıksal açıdan belki gittiğin bir doktordan bir şifa bulamadın. Artık buraya gitmenin gereksiz olduğunu düşünebilirsin. Öyle de söyleyelim. İsminin içerisinde E harfi olan bir insanın, bakın E harfi çok net gelmiş. Size vereceği çok güzel, müjdeli bir haber olacak. Bu sizi mutlu edecek bir insan ve mutlu olacağın bir gelişme. Bunu yakalayacaksın artık, bu neyse. Sanki bu insan paraşütle yukarıdan aşağı inmiş gibi, kafasında takılı bir şey var. Ayağında sana getirdiği güzel bir haberi var. Eğer olaylarınız, istediğiniz işlerin içerisinde E harfi varsa bir ev olabilir ya da işte şu emlak işi mi olsun, ev işi mi olsun veya işte ne bileyim sevdiğin, istediğin kişinin içerisinde E harfi vardır. Belki çocuklarından ayrısındır, içinde E harfi vardır. Bundan yana güzel bir haber almak. Belki de sağlıksal anlamda E harfi taşıyan bir hastalığın vardır. Bunun iyileşmesi, yani sanki böyle altta da kabuk tutmuş bir yaranız var. Yani iyileşme süreciniz başlayacak artık. Kendini daha rahatlayacağın ortamlara atacaksın. Bakın çok rahat da bir fal çıkmış. Belki bir zaman karışıklık yaşayacaksın, yaşamışsın ama bir zaman sonra bu yerini güzelliğe bırakacak. Evet, burada bir rahatlama aşaması. Bazı yaraların sarılması söz konusu. İlişkiniz anlamında hayatınıza yeni girecek güzel bir insanla tanışabilirsin. Şimdi aşağıda ayağınıza kadar eğilmiş bir insan var. Sana maddi manevi desteklerini sunacak, güzel gönül ilişkisi yaşatacak, o canlanmayan duygularını harekete geçirecek bir insan olabilir. Veya artık eski eşini mi bekliyorsun ya da ayrıldığın bir insanı mı bekliyorsun? Onun ayağına kadar eğilmesi, senden af özür dilemesi, geçmişte geride bıraktığı da kişiler ve olaylar olabilir. Üçüncü kişileri terk etmiş olabilir. Ya da maddi durumunu çözmüş, kafasında her şeyini halletmiş bir insanın geri dönmesi söz konusu olabilir. Eğer yeni gelecek bir kişi ise de arkasında bir ilişkisini bitirip size gelecek olabilir. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, hane içerisine geri dönecek insanlar çıkmış. Belki gurbette yaşayan akrabanız, eşiniz, dostunuz olabilir. Yani bu tekrardan haneniz içerisine giriyor gibi çıkmış. Yani gurbet özlemi çeken bir dostumsan hasretlerinizin sona ereceğini müjdeleyebilirim sizlere. Hadi bakalım alt tabağımızı yorumlayalım. Burada dileklerinizi, isteklerinizi tutuyorsunuz şu anın enerjisiyle. Bakalım neler gelecek. Evet.
Şimdi sevgili dostum, maddiyatın adına istediğin çok güçlü bir şey var gibi hissettim. Maddiyatın adına gelecek bir gelişme, evet gelecek ama biraz beklemen lazım. Toplu şekilde seni bekliyor. Alacağın toplu bir para seni rahat ettirecek. Ama şu manevi boyutta istediğin sağlıksal olabilir, ilişkileriniz, evlilik yönünden bir istediğin bir şey olabilir. Bunu ilk önce tamamlayacaksın. Sonrasında maddi gelişmen yakalanacak inşallah. Evet. Şurada da bir damla. Bu damla hane dışından bir insanın size vereceği çok güzel bir haberle rahatlayacağınız anlamına geliyor. Belki bir gözyaşı dökebilirsin ama mutluluktan olabilir. Onu da söyleyelim, es geçmeyelim. Yani artık sanki daha kararlı bir döneme adım atılıyor sevgili dostlar. Hüzünlü bir insan çıkmış. Bu hüzünlü insanın kafasını kaldırmaya çalışıyorsun veya bu hüzünlü insan sensen bir kişiden yardım almaya çalışıyorsun. Belki maddi bir yıkıma, belki de manevi bir yıkıma uğramış olabilirsin. Evet, bu noktada çok güzel bir gelişme yakalayabilirsiniz sevgili dostlarım. Burada sizi tekrardan iyileştirmeye çalışan insanlar var gibi. Şurada da bir tencere gibi bir şey çıkmış. Bu aslında hanende rahatlanılacak bir döneme girilecek demektir. Yani maddi bir kazanç elde edilecek. Belki evden bir iş yapıyorsun, belki ek bir iş yapıyorsun, belki işin yok. Tam anlamıyla seni tamamlayacak bir para geliyor. İşin devam ediyorsa hani bir kariyer sıçraması da yapabilirsin. Sevgili dostum, şurada çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Görebilir misin? Şuradaki hayvanı görebiliyor musun? Sen bu hayvanın boynuzlarından yakalamışsın. Keçi mi desem, hani boynuzlu koç mu diyeyim. Yani boynuzlu olan koçtur sanırım. Şimdi burada onu yakalaman söz konusu. Yani dileğine muradına sarılmışsın dört elle, hem de dua etmişsin. Burada dileğine duanın inşallah ilahi huzurda kabul edileceği. Hani bir adağın varsa bunu yerine getirebileceğin bir sürece giriyorsun. Aynı zamanda desteklerinde sonsuz. Şöyle baktığım zaman bakın ilişkisel anlamda şifalanılacak bir döneme giriliyor. Bakın ilişkiler şifalanacak. Gerçekten öyle. Bir barış yapabilirsin. Belki sevdiğin bir insanla, gönül verdiğin bir insanla, belki sevdiğin bir akraban, dostun da olabilir. İşin adına, ortaklıklar adına belki güzel bir dostluk yakalayacağın bir insan da olabilir. Her açıdan yorumluyoruz. Evet sevgili dostlar. Şimdi hadi bakalım mesajlarımızı çekelim. Sizleri bekletmeyelim. Klasik tarotumuzdan seçiyoruz.
Şu anın enerjisiyle seçiyorum kartlarımı. Güzel olan gelsin. İyi olan gelsin. Kalbinizi hep güzeli açın arkadaşlar. Hep iyi olanı isteyin. Hayırlısını isteyin yani. Hadi. Şöyle gönlümüzden geçen kartları seçelim. Evet. Eş ruhlar. İlişki durumlarınız için seçiyoruz. Melek tarotumuzdan seçelim. Şuradan bir kart seçeceğim. Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Eril dişil seçelim. Şu an aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi hangi enerjide? Şu kartımı alayım. Evet, şöyle bakıyorum sevgili dostlar. Bir durumdan mutlu değilsin, memnunluğun yok. Belki bir işte çalışıyorsun, orayı sevmiyorsun. Başka bir yer istiyordun, belki eğitimin, kariyerin, işinle alakalı ya da şu anki partnerinden, eşinden memnun değilsin. Bazı kazanımların söz konusu. Size ilahi olandan destek geliyor, evet, ama siz bunu bile belki umursamayacak derecede karamsarsınız. Ve iletişim sürecine kapalı bir ruh halin çıktı. Konuşmak istemiyorsun bazı şeyleri. Kapatmak istiyorsun. Kimseyle görüşmek istemiyor da olabilirsin. Kendini içine kapatmış da olabilirsin. Buradaki kupayı görmüyorsun. Ama şöyle baktığım zaman kartlarımın genel enerjisine bir barış yapacaksın. Bu barış kendinle olabilir. Kendinle barışacak olabilirsin artık. Veya barışmak istediğin, görüşmek istediğin biri varsa işin olur, işin adına olur, kariyerin adına olur, gönül ilişkisi adına olur. Artık hangi konuyla ilgili dinliyorsan burada bir barış yapacaksın. Evet. Ve için rahatlayacak, gönlün rahatlayacak. Çok güçlü enerjiler var. Bakın, temeli sağlam olan işlere imza atacaksın. Güzel işlere imza atacaksın. Dayandığın destekler hem ilahi boyutlu Hem de bir insanın gerçek manada yardımını göreceksin. Hane büyüklerinizden biri olabilir. Sözü geçen büyük bir insan olabilir. Sevgili dostlarım, şimdi burada ilişkisel anlamda yorumlayacak olursam çok karizmatik ruhlu, olgun bir insanla tanışacak olabilirsin. Makamı, mevkisi güçlü, maddiyatı güçlü, ruhaniyeti de güçlü bir insanla tanışacak olabilirsin. Öyle söyleyelim. Kazanımlarınız artacak. Maddi anlamda elinin bollaşacağı bir döneme geçiyorsun. Bir 9 rakamı verebilirim size. 9 gün 9 hafta olabilir. Evet, bu süre zarfında olaylarınızın gidişatı çok güzelleşecek. Yani artık hayatına o ışığı alacaksın, o enerjileri çekeceksin. Aşkı çekeceksin, güzelliği çekeceksin, iyi olanı çekeceksin. Yani burada aşk derken sevgili arkadaşlar belki ilahi anlamda yaşadığın bir aşktır. Belki de gerçek hani bir gönül ilişkisi olabilir. Veya çocuklarına bir aşk hissediyorsundur, işinle alakalı, işine belki bir aşk duyuyorsundur. Burada yani artık mutlu bir zaman geçireceğini söylüyor. Yani girdiğiniz ortamlarda da güneş gibi parlayacaksınız. Herkes tarafından fark edileceğin bir konuma gelebilirsin. Belki komşuluk ilişkilerinizde, belki iş ortamlarınızda, eğitim ortamlarınızda, belki de partnerin tarafından bu kart demek ki çok güzel görüneceksin. Bu umutsuz halin, bekleyişin bitecek. Evet. Ateş onlusu geldi. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Şimdi bazı sağlık sorunlarınız var olabilir. Bu sağlık sorunlarından dolayı belki düzelmeyeceğini düşünüyor olabilirsin ama inşallah düzelecek. Bir destek alabilirsin her işinle ilgili. Bir yardım kabul edeceksin, bir yardım göreceksin. Sevgili dostlar, yani stresle baş etmeyi de becereceksin, onu da söyleyelim. Karmik ruh eşi geldi. Partnerinizle aranızdaki ruh bağı karmik bir dinamikten geliyor. İlişkinizde var olan mevcut problemleri geçmiş yaşamlardan ve atalardan gelen karmaları şifalandırarak çözüme ulaştırabilirsin. Mevcut esaretten kurtulmak için kök sebepleri bulup şifalandır. Şimdi evlilik düzenlerinizde veya ilişki düzenlerinizde sevgili dostlarım, atalar demiş ya, karşı taraf ailesinden etkileniyor olabilir. Arkadaşlarından, annesinden, babasından etkilenip de ilişki durumunuzda huzursuzluk yaratıyor da ondan dolayı sıkılıyor, biraz bunalıyor, kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Yani inşallah bu durumun ama geçici bir durum olduğunu düşündürdü. Çünkü burada bir barış söz konusu. Şimdi eril dişiden seçmiştik. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Sevgili dostlar, Bir düzensizlik ama var ama sonucu inşallah güzel bitecek. Çünkü siz ayrılmayan, yani bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Hani bazen de gece ve gündüz derim ya. Yani böyle bir sistematiğiniz var partnerinizle ya da işte ilişkideki artık partneriniz kimse onunla ya da evlilik düzenlerinizle ilgili. Yani koparamayacaklar sizi, ayıramayacaklar bir sebepten dolayı. Tekrardan bir araya gelme sizi mutlu edecek. Siz onun gözünde zaten çok güzelsiniz. Sizi hiçbir şeye değişmeyen bir insan göreceksiniz karşınızda. Sizi çok değerli bulacak, değerli hissettirecek. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.